Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın kıymetli mensupları, değerli ilçe müftülerimiz, saygıdeğer hocalarım, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Buradan sizlerin vasıtasıyla ülkemizin seksen bir vilayetinde dokuz yüz yirmi iki ilçesinde görev yapan Diyanet camiasının tüm mensuplarına selamlarımı iletiyorum. İlçe Müftüleri Kongresi münasebetiyle siz kardeşlerimi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ülkemizin dört bir köşesinden milletin evini, bu gazi mekanı teşrif eden siz kıymetli müftülerimize hoş geldiniz diyorum. Gönüllerimizi buluşturan, hasret gidermemize ve hasbihal etmemize vesile olan Diyanet İşleri Başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyorum. İlçe Müftüleri Kongremizin dördüncüsünün sizlerle birlikte tüm milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kongremizin temasını Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gelecek perspektifi, hizmetler, hedefler, stratejiler oluşturuyor. İnşallah önümüzdeki dört gün boyunca farklı başlıklarda gerek kendi içinizde gerekse yöneticilerinizle istişare etme imkanı bulacaksınız. Ailenin korunmasından eğitim politikalarına, dünyadaki yeni gelişmelerin ışığında din hizmetlerine kadar pek çok konuyu ele alacaksınız. Yapacağınız değerlendirmelerin, paylaşılacak tecrübelerin ve çalıştaylar vesilesiyle oluşacak ortak birikimin din hizmetleri ve irşat faaliyetlerinizde sizlere rehberlik edeceğine inanıyorum. Kongre aynı zamanda seksen bir ilimizde görev yapan dokuz yüze yakın ilçe müftümüz arasındaki işbirliği ve dayanışmanın artmasına da vesile olacaktır. Türkiye'nin dört bir ucunda aşkla görev yapan siz kıymetli hocalarımıza Allah'tan muvaffakiyetler niyaz ediyorum.
Rabbim emeklerinizi zayi etmesin. Çalışmalarınızı bereketlendirsin diyorum. Bu vesileyle ömrünü dini mübini İslam'ın öğrenilmesi, öğretilmesi ve hakkıyla yaşanmasına adayan müftülerimizden ebediyete irtihal edenleri burada rahmetle yad ediyorum. Rabbim o güzel insanlardan razı olsun. Hepsini cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın. Rabbim bizleri de Kur'an-ı Kerim'in aydınlığından rehberimiz, sevgilimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kutlu yolundan ayırmasın. Saygıdeğer hocalarım, ecdadımız sizler gibi camilerde din hizmeti ifa eden hocalarımızı hademe-i hayrat, yani hayra hizmet edenler olarak adlandırmıştır. Hademe-i hayrat, ecrini sadece Allah'tan umarak, sadece Hakk'ın rızasını gözeterek hayatlarını din hizmetine vakfetmiş insanlar demektir. Diyanet Teşkilatımızın çatısı altında farklı kademelerde görev yapan tüm kardeşlerimizi hayra hizmet eden seçkin insanlar olarak görüyoruz. Buradaki her bir müftümüzün de vazifesine yüksek bir bilinçle, hademe-i hayrat olmanın şuuruyla yaklaştığını biliyorum. Hocalarımız sadece cami kürsüsünde, minberde, mihrapta değil, hayatımızın her safhasında yeri doldurulmaz roller üstleniyor. Dünyaya gözlerimizi açtığımız andan son nefesimizi verdiğimiz ana kadar yanımızda ailelerimizle birlikte hep hocalarımız, din adamlarımız vardı. Dolayısıyla sizlerin mesleğinin kıymeti ne makamla, ne mevkiyle, ne parayla, ne şöhretle ölçülebilir. Sizler inancımızın on dört asırlık sahih geleneğini yaşatmakla, bunları yeni nesillere aktarmakla, milletimizin sırat-ı müstakim üzere yürümesini temin etmekle mükellef insanlarsınız. Gençlerimizin irşadı, bilgilendirilmesi, eğitim ve ibadet ihtiyaçlarının karşılanması konusunda da en büyük sorumluluk yine sizlere düşüyor. Hademe-i hayrat olmak, peygamberlerin varisi gibi bir payeyi layıkıyla taşımak şüphesiz her baba yiğidin harcı değildir. Bilhassa günümüzde bunun zorluklarını hepimiz çok iyi biliyoruz. İşte sizler zahmetli ama bir o kadar da şerefli bir vazifeyi ifa ediyorsunuz. Materyalizmin tüm insanlığı esir aldığı modern çağda hocalarımız başta olmak üzere tüm ilim ve hikmet erbabının sorumluluğu da artmaktadır. Dinimizin emirlerinin amacı kişiyi cehaletin, ifsadın ve kötülüğün girdabından çıkartarak ebedi felaha, barışa ve esenliğe kavuşturmaktır. İnsanlar on dört asırdır Kur'an-ı Kerim'in aydınlığında huzur bulmuş, İçlerindeki fırtınayı İslam'la dindirmiş, üsve-i hasene olan Peygamberimizin izinde örnek bir hayat yaşamıştır. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömen zifiri karanlığı parçalayıp insanlığa örnek gösterilen bir saadet asrına dönüştüren işte bu hidayet kapısıdır. Allah'ın lütfuyla hidayet kapısından geçerek cahiliye bataklığından kurtulanlar sadece iyi birer insan olmakla kalmamış, aynı zamanda insanlığın kutup yıldızları haline gelmişlerdir. Dünyanın içinde bulunduğu zor süreç, İslam'ın güven, adalet, merhamet, liyakat, mesuliyet gibi hayat veren ilkelerinin önemini ortaya koyuyor. İnsanlık maddi alanda kavuştuğu onca imkana rağmen maalesef manevi bakımdan giderek daha fazla zemin ve irtifa kaybediyor. Materyalist ideolojiler insanlığın sorunlarına çözüm üretemediği gibi kişiyi ahlaki, psikolojik ve sosyal açılardan felakete sürüklüyor. Bunun işaretlerine pek çok alanda şahit oluyoruz. Maddi refah olarak ilk sıralarda yer alan kimi batılı ülkeler uyuşturucu kullanımının, alkolün, kadına şiddetin, intihar vakalarının da en yaygın görüldüğü yerler arasındadır. Öyle ki bu ülkelerin bazıları uyuşturucu meselesini çözemedikleri için farklı bahaneler altında uyuşturucuyu serbest bırakma yoluna gitmişlerdir. Aynı durum tüm kötülüklerin anası olan alkollü içkiler için de geçerlidir. Kadına yönelik şiddet ile çocuklara karşı suçlar bu ülkelerin sicilinin belki de en kötü olduğu başlıklardır.
Yine bu ülkelerde insanlığın taşıyıcı sütunu olan aile kurumu anlamını yitirmekte, toplum birkaç marjinalin adeta oyuncağı haline dönüşmektedir. Kadın erkek arasındaki meşruiyete dayalı birliktelik hor hakir görülürken sapıklık, ahlaksızlık ve çarpık ilişkiler bilinçli şekilde özendirilmektedir. İnsanı diğer varlıklardan ayıran ne kadar haslet, ne kadar değer varsa küresel odakların da desteğiyle yok edilmeye çalışılıyor. Hayret eşiğimizi her gün biraz daha yukarı taşıyan envai çeşit skandal, materyalist zihniyetin toplum bünyesinde açtığı yaraları gösteriyor. Batıya karşı ezik, kendi değerlerine ve milletine karşı ise aynı derecede küstah içimizdeki mankurtlar kabul etmese de gerçekler apaçık ortadadır. Şayet şimdiden harekete geçip vakitlice önlem almazsak, Allah korusun, ileride daha beter sıkıntıları bizim de yaşamamız kuvvetle muhtemeldir. Önümüzdeki günlerde meclisimizin takdirine sunacağımız anayasa değişikliği teklifimizi bu yönde atılmış önemli bir adım olarak görüyorum. Bu değişiklik önerisiyle bir yandan başörtüsüne anayasal güvence kazandırırken, diğer yandan da sapkın akımlar tarafından giderek daha fazla tehdit edilen aile müessesesini korumayı hedefliyoruz. Aile kurumuyla alakalı özellikle yüz kırk bini aşan siz değerli hocalarıma çok büyük görev düşüyor. Sadece camide, mihrapta değil, özellikle minberden de sürekli olarak her cuma bunu işlemeniz öyle zannediyorum ki bizler için vazgeçilmez bir görevdir. Zira yüz binler, milyonlar sizi sürekli dinlemekte ve sizden onlara yapılan çağrı özellikle aile kurumumuzu güçlendirmenin en önemli nasihat mekanizması olacaktır.
Aile, güçlü aile, güçlü millet. Güçlü aileleri kurduğumuz anda milletimiz daha da güçlenecektir. Ama bu sapkın ilişkiler ki bugün öğrendim. Mesela Meksika'da tamamıyla bu sapkın süreç yasal olarak zemine oturtulmuş. Değerli kardeşlerim, ülkemizde de bu çalışmayı yürütenler var mı? Var. Ama bu çalışmaların karşısında bizler sonuna kadar dimdik duracağız ve bu Müslüman topluluğu birilerine yedirmeyeceğiz. İnşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki akıl, vicdan, feraset sahibi tüm milletvekillerimizin de güçlü desteğiyle bu hedefimize ulaşacağımıza inanıyorum. Kıymetli hocalarım, insan mesuliyet bilincine sahip olduğu için eşrefi mahlukattır. Bizler de hem kendimizden hem de aynı havayı, toprağı, çevreyi paylaştığımız canlı cansız diğer tüm varlıklardan sorumluyuz. Hiçbir mümin başkasından bana ne diyemez. Hiçbir Müslüman dünyadaki zulüm ve kötülüklere kayıtsız kalamaz. İyiliği yayıp kötülüğü ortadan kaldırmak, insan ve Müslüman olmanın bize yüklediği görevlerdir. Dolayısıyla her mümin eliyle, diliyle ve kalbiyle kararlı bir şekilde kötülükle mücadele etmek suretiyle bundan mükelleftir. Yakın çevremizden başlayarak iyinin, adaletin, merhametin, şefkatin ve muhabbetin hakim olması için çalışmak zorundayız. Bunu da her hususta olduğu gibi dinimizin emirleri ve peygamberimizin kutlu tavsiyeleri doğrultusunda yapmamız gerekiyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz buyuruyor. Biz de İslamiyet'in güzelliğini, insan fıtratına uygunluğunu, insanın yegane kurtuluş yolu olduğunu anlatırken bu tavsiyeye sıkı sıkıya sarılmalıyız.
Zorluk çıkarmak için değil, kolaylık göstermek için gönderilen bir ümmet olarak daima sevginin, muhabbetin, şefkatin dilini kullanmalıyız. Çünkü bizim geleneğimizde usulsüzlüğün sonucu vusulsüzlüktür. Niyet ne kadar sahih olursa olsun, şayet usulde ve metotta sorun varsa hedefe ulaşmak mümkün değildir. Gayri İslami, gayri insani ve gayri ahlaki yol ve yöntemlerle İslam'a hizmet edilmez. İslam davası güdülemez. Hiçbir sebep masum sivilleri, okula giden çocukları, camide namaz kılan insanları katletmenin mazereti olamaz. Önceki gün Somali'de yüzü aşkın kardeşimizin hayatına mal olan hain terör saldırısının faillerinin ne İslam'la, ne Müslümanlıkla, ne şeriatla, ne de insanlıkla bağı kesinlikle yoktur. Saldırıda vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve Somali halkına başsağlığı diliyorum. Bu alçak ve kalleş saldırıyı lanetliyor, Somalili kardeşlerimize geçmiş olsun diyoruz. Türkiye en zor günlerinde Somali halkının yanında olmayı sürdürecektir. Tabii burada şu hususu da altını çizerek tekrar ifade etmek istiyorum. Adı ister DAEŞ, ister Boko Haram, ister FETÖ olsun, bu örgütlerin tamamı dinimizi kirli emellerine alet eden sapkın ve sapık yapılardır. Emperyalistlerin içimize sızdırdığı Truva atları hükmündeki bu alçaklar ruhunu şeytana satmış, insanlıkla tüm bağını koparmış vahşilerdir. İslam dünyasını kan ve gözyaşına boğan bu katil sürüleriyle mücadele etmek sadece güvenlik kuvvetlerinin değil, başta hocalarımız ve alimlerimiz olmak üzere hepimizin ortak sorumluluğudur. Biz binlerce evladını P K K terörüne kurban vermiş, bir dönem en parlak çocuklarını FETÖ terör örgütüne kaptırmış, DAEŞ saldırılarında yüzlerce vatandaşını kaybetmiş bir milletiz.
Ülkemizin bir daha benzer dramlar, benzer ihanetler, benzer kalleşlikler yaşamasına asla izin veremeyiz. Bunlarla birlikte zararlı alışkanlıkların pençesinde kıvranan içki, kumar, fuhuş, uyuşturucu girdabında sürüklenen gençlerimizin acısı da yine bizim acımızdır. Elinden tutamadığımız, imdadına koşamadığımız, yanında olamadığımız, İslam'ın kurtuluş mesajlarını doğru bir şekilde ulaştıramadığımız her bir gencimizin vebali hepimizin üzerindedir. Bu noktada Diyanet İşleri Başkanlığımızın eğitim, sosyal ve kültürel içerikli din hizmetlerini genişletmesini takdirle karşıladığımı belirtmek istiyorum. Başkanlığımız camilerde yürüttüğü hizmetler yanında gençler, engelliler, mülteciler, şiddet mağdurları, madde bağımlıları ve daha pek çok kesime yönelik hayırlı çalışmalara imza atıyor. Diyanet'in özellikle dört altı yaş Kur'an kurslarını çocuklarımızın İslam inancı ve ahlakıyla erken yaşlarda tanışması bakımından çok ama çok değerli buluyorum. Kimi hadsizler, kimi kendini bilmezler, orta çağ zihniyeti diyerek güya aşağılamaya çalışsa da milletimiz bu eğitim yuvalarına adeta gözü gibi bakıyor, bunu böyle bilirsiniz. Biz bu hadsizlere bakmayacağız. Tam aksine dört altı yaş grubu bu yavrularımızı en güzel şekilde yetiştirmek suretiyle tarihe nazar edeceğiz, nazar. Son dönemde Diyanet Teşkilatımızın birileri tarafından daha sık hedefe konulmasını ise yaptığınız doğru işlerin bir hasılası olarak görüyorum. Sizler hademi hayrat olarak millete karşı görevinizi hakkıyla yaptıkça varlık gayesi milletin inancına, ahlakına, ezanına düşmanlık olanlar elbette rahatsızlık duyacaktır. İçlerindeki kini ve nefreti kusmak için fırsat kollayan bir avuç kendini bilmezin eleştirileri sakın ha sizi yolunuzdan asla alıkoymamalıdır.
Her birinizden kınayıcının kınamasına aldırmadan hakkı söylemeye, hakikati anlatmaya devam etmenizi bekliyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken sizlerin şahsında Ya Rab, mihrapları imamsız, minberleri hatipsiz, minareleri ezansız bırakmamak için mücadele eden tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımıza bu güzel programı tertip ettikleri için tekrar şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de hitaplarından dolayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz ve zatı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Hediye takdimimiz için efendim. Efendim hediyelerini günün anısına takdim etmek üzere bir kez daha Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Ali Erbaş hocamızı sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar hocam. Efendim bizler de hemen hediyenin muhtevasından bahsetmek isteriz. Bu hediyemiz Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırladığı günümüze ulaşan Mesaifi Kadime İlk Musaflar Üzerine İnceleme kitabı şu anda Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bir hediyemiz daha var Sayın Cumhurbaşkanımız. Hemen onları da arz etmek isteriz. Bu hediyemizde Türk ve İslam Eserleri Müzesi nüshası olan Hazreti Osman'a nispet edilen Mushaf-ı Şerif şu anda yine Diyanet İşleri Başkanımız tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim ayakta bulunan tüm konuklarımızı, hocalarımızı yerlerine davet ediyoruz. Yemek servisimiz başlayacaktır. Tüm hocalarımıza afiyet olsun diyoruz efendim.